Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 24 saat sarı olacağız. Arkadaşlar üstüm sarı göstereyim ben böyle. Şöyle aynadan bakın bana. Böyle. Bak kaç tane beni görüyorsunuz. Böyle. Burada çorabım niye siyah diye sorarsanız yanında sarılar da var diye sarı aldım. Sarı çorabım yoktu maalesef. Şimdi arkadaşlar sarı oyuncak bakacağız. Yani ne yapabilirim 24 saat? İşte benim burada göstereyim, böyle bir sürü araba var. Hot Wheels çoğunlukla. Bak bir tane bunu alayım. Sapsarı araba. Bende çok sarı araba var yani. Bu arada her renkten galiba bende bir 10 tane 20 tane var. Hani 20 tane var. Çok sarı var da işte. Bazı sarılar beğenmediklerimi almıyorum. Şu anda 3 tane aldım. Neyse görmeyin siz. Göstermeyeyim. Göstereceğim sonra. Bir tane daha buldum. Vallahi Nilay ne alemde? Nilay da sarı giyinecek bilmiyorum. Sarı yemek falan yemeyeceğiz. Sadece su içebileceğiz. Öyle karar verdik böyle. Bir de şurada Lamborghini vardı. Şey yani Lamborghini ben çocukluğumdan öğrendim. Böyle çok güzel oldu. Şu anda 3, 4, 5 tane oldu. Bir tane daha buldum. Uy. Ya şunu da mı alsam? Bunu da aldım, bir tane daha aldım. Nilay bir dakika çık sen. Şu anda Nilay'ı göreceksiniz ama Nilay çık, görmeyiniz. Nilay görme. Ben işte bu be. Epey sarım oldu şu anda arkadaşlar. Sarı arabam oldu şu anda epey. Evet, sadece sarı oyuncaklarla bir oynayabileceğiz. Başka hiçbir şey yok. Motorun içine araba girdi. Çıkardım. Görmesinler seni değil. Vallahi ben yapıyorum Nilay oyuncak. Canım sıkılır sonra bir daha oynayamayız bak. Alamazsın bir daha. Şöyle arkadaşlar ona göre Nilay iyi bak. Ben de bir tane araba almayacağım. Daha var. Ama daha çok var ya. Tamam bu kadar bana yeter. Şundan mı alsam? Helikopter. Hadi bunu da aldım. Başka sarı otobüsüm var.
Dedim ben de epey sarı var.
Olur mu?
Tamam, bu kadar yeter ya. Bir de motor var.
Sarı var normal.
Tamam, benimkiler bunlar. Şimdi ben Arkadaşlarıma çıkın Nilay, çık buradan, seni görmesin arkadaşlar.
Benimki bu.
Arkadaşlar şimdi oyuncaklarımı göstereyim diyecektim ama bir Nilay göstereyim. Değil mi? Nilay gel.
Dur böyle yapınca geleceğim. Böyle.
O zaman
Oraya koy.
Nilay gelsin. Bekle. Daha değil. 3, 2, 1. Aha geldi. Sapsarı Allah.
Arkadaşlar.
Sapsarı olmuş.
Sarı.
Arabaları görecek, arabaları görecek, arabaları görecek. Şöyle Nilay'ın da bebeği.
Sen
Ve arabaları gösteriyorum. Şunları koru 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 Nilay. Bir. Böyle. Getir. 2. Bir Lamborghini.
3.
3. Gösterme dur lan. Şöyle bir 4x4 gibi bir araba. 4. Bir Wonder Woman. Süper kahraman. 5. Bir tane Ford. Ya dur Nilay. Bekle. Bir Batman. Altın sarısı var. 2. Lamborghini. 3. Motor. Polis motoru. 4. İşçi arabası. Otobüs. 5. Helikopter. Oraya da bro yapıştırmışım mal gibi. Hayır. Ah. En sevmediğim şey. Neyse. Benim oyuncaklarım burada. Şimdi ne yapalım, devam edelim. Epey işte böyle arabam var. Şimdi ben biraz daha oyuncak
Aa, ben sana bir şey hatırlatacağım. Ayıcık.
Ben acı istemiyorum. Benim bunun içinde epey oyuncaklarım var.
Ayıcık.
Aa dövme. Bir dakika. Sarı sarı içinde küçük bir sarı renk varsa dövme yapacağım. Yoksa da ne yapayım ya? Ben burada epey saklıyorum oyuncakları. Çok şey yapmıyorum. Burada. Hadi be. Bakmıyorum Nilay. Sarı renk varsa söyleme bana, tamam mı?
Ver bak. Ver ben açıyorum. Ben açıyorum.
Bu. Üç. La açıl. Bir dakika ya.
Ben açabiliyorum.
Açtım.
Allah'ım inşallah içinden sarı renk çıkar.
Bir de full sarı çıkıyormuş da. Nasıl çıldırırım buram şuram yapıştırırım.
Şuraya yaptıracak.
Yapayım.
Evet.
Sarı renk. Çıkmadı.
Evet. Aa, turuncu çıktı, tamam. Arkadaşlar. Tamam. Ya bunu yapamam ama sizin için yapıyorum.
Aa, buraya.
Sizin için. Ya.
Tam buraya. Motor.
Azıcık şey oldu da. Hafif sarı ama. Ama sizin için arkadaşlar. Ya!
Hayır.
Allah için lan.
Aha. Tükürüklerini sür oraya.
Tövbe estağfurullah ya. Ama bunu bir kere yapmıştım. Yine ben bir...
Abi yanlışlıkla.
Ya hadi be, sarı popitim olsaydı. Epey popit var ama. Tövbe estağfurullah.
Ya.
Küfür etme.
Kamera yap.
Böyle.
Diri diri.
Sarı araba bunu istemiyorum. Ah. Bunun tıkandı.
Diri diri.
Tamam buldu. Milyon buldu.
Arkadaşlar. Sarı.
Ne amcam?
Sarı.
Evin altın tablası.
Siyah da sarı. Olmuştur abi, çıkar.
Hayır hayır. Daha değil. Bak istemiyorum. Allah'ın Nilay. Sana sarı sapan. Ben bunu Nilay'la bir güzel işkence yapmaz mıyım?
Evet.
Aldım.
Hayır.
Minyon almadım bu arada. Ben bundan Nilay'a bir güzel...
Arkadaşlar ben bir tane ayıcık göstereyim.
Oo. Onu gösterme o. En son. Burada epey sticker var. Sarılar da var, göstereyim.
O benim olsun, o benim.
Hayır.
Ayıcık benim.
O ayıcık benim bonusum. Neyse arkadaşlar göstereyim. 3. Hayır lan bana bakın, bak bak bak. 3 2 1 ve Kral Reis. Kral Reis.
Benim ayım.
Sendeyiz. Ben bunu tabii almayacağım. Adamım be.
Arkadaşlar bir gün boyunca her şeyi sarı videosu çekiyoruz.
Bak bak bak. Adamım ne lan? Bunu da hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir gün boyunca her şeyi sarı videosu çekiyoruz.
Ha, popitlerimi gördünüz mü? Bilmiyorum ki böyle. 7 tane var.
Canım kızım bu ne havalı.
Ay çok güzel olmuş.
Seni niye vurdun havalı?
Tövbe estağfurullah ya. Bakayım sarı başka bir şey var mı?
Ha, arkadaşlar bu arada ben size bir şey göstereceğim. Bunu da sıkabileceğim sarı sprey. Bakın.
Su bardağı açabiliriz. Susuz bir hayat olmuyor arkadaşlar.
Bir hayat olmaz arkadaşlar.
Lan yine kırdım kırdım.
<laughs>
Ama nasıl gülüş. Orada sarılar var ama. Onları almayacağım.
Arkadaşlar azıcık bir sıkayım bebeğimi de.
Bakıyorum buradan başka bir şey alayım mı?
Biraz.
<laughs> Bunun rengi sarı olsaydı alacaktım.
Biz bebek olduğumuz için.
Bu arada çıkmıyor, helal olsun ha.
Aa, benim burada laf sokucu sözlerim var lan. Şunları arkadaşlara okuyayım. Sonra çıkarayım şunu ya. Ben de diyorum ki ne geliyorsun? Gel. Pardon. <clears throat> Büyüyünce ne olacaksın sen bakayım? Ben büyüyeceğim, anne olacağım. Peki ya sen? Ben büyümeyeceğim ya. Bıdım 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 bım bım. Devam ki. Uy! Uçtu uçtu. Lan bu Dalin. Dalin hiçbir zaman kullanmam ben.
Ne ya? <laughs> Size sıkayım mı?
Çık. Şimdi ben bir dakika, hayır. Şimdi ben senin sosyal medya videolarını izledim. Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazardan saklasın. Ama senden çok var. Aklında kalsın. Senden çok var.
Beni mi buldun şimdi?
Şimdi çok işim var.
Bir şey var.
Git. Kurbağa geldi buraya.
Ne?
Bir şey yok. <clears throat> Biraz da gülümsesen harika olacaksın. Yok. Aman vazgeçtim. Sen gülümseyince öyle erken erken bakınca birisini öldürecekmişsin gibi duruyor. Nereme sıkıyorsun?
<laughs> Oraya.
Şımarma tamam. Puh. Ya zaten Dalin hiç sevmiyorum Dalin'i. Aa, bir tane haberde böyle vardı. Ha geç haberde çıktı. En sevdiğiniz şampuan. Dalin. Adam da böyle yapıyor ha. Bak adam şey. En sevdiğiniz şampuan. Dalin. Bıcı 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 eğlence.
Dalin.
Bıcı bıcı bıcı. Ha böyle var ya, kıracağım ha.
Annemi.
Var mı beğenmediğin bir şey? Bir özür... Ama Nilay'da var mı beceremediğin bir şey? Bir özrün var mıdır? Yani alfabeden bir eksikliğim yok ama evet, R harfini söyleyemem. Ama 28 harfle burada oturuyorum. Çok şey anlamamıştır ama ben çok şey anlamadım.
Right. Dalin bıcı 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 bıcı.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Kızım sen ne yaptın? Ekmeğe mi bastın?
Abi sen tövbe estağfurullah dedi.
Oo.
O da tövbe estağfurullah.
Abi bunları siz tanıyorsunuzdur. Bir dakika arkadaşlar, bakın şimdi bunları bir takayım. Hepsini değil ama bir 5 tane takayım. Çırpınırdı Karadeniz. Bu arada bunları yapışır bir videomda göstereceğim. Oh. Böyle şöyle.
Berk Coşkun da çıktı arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar. Şunların hepsini takayım ben ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Arkadaşlar. Taner videosu biliyorsun.
Bu da Hayır sus. Vallahi sus ne?
Ayağım kaydı. Dalilik. Aha Taner geldi.
Gel. Arkadaşlar bakın bir dakika. Bu arada arkadaşlar bu video 200 beğeni olursa bunları yepyeni olarak kargoyla göndereceğim. Hiç ezilmemiş bak. Bir ezilme bile olursa arkadaşlar bana söyleyin. O kargoculara böyle böyle yaparım böyle. Yaparım. Size göndereceğim arkadaşlar da bak.
Aa,
İkide bir küfür etme bak. İkide bir lan.
aa.
İkide bir küfür et.
<laughs> Ama şunun tatlışlığına bakın, çok tatlı. Arkadaşlar abimin videolarına 200 beğeni gelirse ben size jel alacağım.
Çözüyorum. Çözüyorum. Ya olmayacak ya. Epey oldu. Bırak. Ya ne çözüyorsun ya? Arkadaşlar da işte çöpe atayım da şunu.
Dali kullananlar varsa beni takip etsin. Arkadaşlar ben Dali'yi çok severim. O yüzden Dali'ye aşığım.
Komik mi? Komik mi?
Arkadaşlar ben çok komik bir insanımdır.
Gördünüz sarı oyuncak. Nilay. Aç.
Aa, ah.
Uy.
Aa, çok tatlı.
Eee, oyuncağımı böyle. Korktum.
Ay.
Çırpınırdı. Nilay bak oraya. Nasıl gülüyor ya?
Nilay kaç.
Hayır.
Essela desene.
Esselam.
Uy. Getir, getir, getir. Arkadaşlar. Ya Nilay bunun diğer parçası nerede?
Ben almadım.
Arkadaşlar. Essela diye size. Essela. Olur. Uy benim elim gitti.
Haydi ya. Sen video çekmiyor muyuz salak?
Ne çocuğun arkama? Ne çocuğun lan? İşte böyle. Boksörüm arkadaşlar. Bu arada boksör. Hayır daha ne istemiyor. Bak zehir gibi bana sıkmaya çalışıyor. Ver lan bunu. Ver. Ha. Attım. Pes ediyor mu? Pes ediyor mu söyle. Uy.
Ya Dali'nin nerede?
Al sana dalil.
Aras.
Ah. Ah. Ya bir git. Ya bir git. Al sana dalilin kapağı. Al sana bebek.
Bak gebertirim seni.
Al sana ayak.
Asla Dalil. <laughs> Asla Dalil.
Tamam. Ben sana o kadar şey attım.
Oh. Dalil koktu her taraf. <laughs> O da Dalil koksun bari. Yatağa.
Ha! One, two, three. İşte böyle yere düşüyoruz aslan parçası. Gidip hazır ol. Dalili aldım.
Öleceğim. O annemin.
Ama sende ne işi var?
Ben de senin ayıcığını aldım.
İzleyin arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ayıcını bırak.
Hadi ver Dalil'i bırak o zaman. Ayağımı yiyin arkadaşlar.
Neyse ya oğlum bak.
<laughs>
Azıcık, azıcık benim şu.
Bir ayıcığını arıyor o zaman.
Nilay bırak.
Veriyorsun ayıcığını.
Ya bir bırak Nilay.
Ya ben o zaman Dalil'imi de.
Nerede bilmiyorum. Nilay en son
Gebertirim seni Akbar.
sen aldın. Çok kör ya kör. Tam bir kör.
Şimdi seni dert etme zamanı.
Bak Nilay şımarma la. Ben bu arada arkadaşlar birazcık arabalarla oynayayım şu halı yolumda.
Arkadaşlar. Oğlum yemek yiyeceğiz.
Siz
Yemek ne arabası?
Nilay.
Sak. Değil yemek yiyeceğiz.
Düt düt.
Bu arada göstereyim yolları. Yani şöyle epey yol aldım. Şu arabamı çekeyim mi arkadaşlar? Nerede o araba? Şurada olması lazım da. Öyle öyle geziyorum. Neyse devam edelim. Yolculuğumuz devam ediyor. Düt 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 düt.
Arkadaşlar ilk öncelikle benim odamı tanıtacağım. Sonra Hak'tan odasını.
Hayır ya. Ben bu arabalarla oynamayacağım.
Haydi da. İlk önce benim odamı da tanıtayım.
Ya biraz nereden dağınık mı?
Arkadaşlar benim odama geliyoruz. Odamdaki her şeyi size anlatacağım. Ama anlatmadan önce abimi takip etmeyi unutmayın diyorum. Bu videoya 100 beğeni gelirse sizi ben ne diyeceğimi bilmiyorum. İlk öncelikle makyaj masamdan başlamak istiyorum. Makyaj masam. Böyle size gösterdiğim gibi dalim var. Böyle çok tatlış bir bebeğim var. Burada sprey var arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir de sarı bir pomponum vardı. Onu da çıkartacağım. Sarı bir pomponum vardı. Böyle pembe bant var. Ve pomponlar. Pomponlar burada arkadaşlar.
Ver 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 ver. Kapat şunu.
Hatta bak.
Göbek tırım kalçar.
Öyle değil.
Aa bir dakika bana çok yakıştı. Çat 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 çat.
Hatta.
Abi dur.
Kapat.
Göbek atarım kalçardayım. Dur dur.
Hatta. Ya anne bu baksana beni.
Arkadaşlar gelin. Çat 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 çat.
Ya koparmıştım bir kere.
Kızının bir tanesi. Pat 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 pat.
Ya salak mısın?
Evet.
Ya
Sağ sensin kolay gelsin. Çok konuşma benden dayak yersin.
bir çekil.
Bir de Nilay paketlerini göstereyim. Bak bak bir dakika, bir dakika.
Ya
Devam et.
evet arkadaşlar şimdi popolarımı size göstermiştim. Bunlar da gördüğünüz gibi altın sarısı. Ve popitlerimi göstermekle başlayacağım. Pop, ice popit, ice popit, ice ice. İlk önce ses çıkarmaya girdi. Ses çıkarmaya girdi arkadaşlar. Çok şey. Çok vıcık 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 yani slime. Sese bak sese. Ice, ice popit.
Ice pop it, ice pop it.
Arkadaşlar şunun sesine bayılacaksınız. Yemin ediyorum ki.
Ya öyle çok fazla şey yapma lan, zaman dolacak bak.
Bak bak.
Öbürkünden azıcık kötüydü. Ve stres çarkı
Nilay. Oha!
Salak. Stres çarkı. Bakın arkadaşlar.
Bir dakika.
Bakın arkadaşlar, bu dönüyor. Dönen ses çarkı bitti. Bir de böyle ses çıkıyor. Fazla ses çıkarmıyor. <coughs> Bir de size bu popitimi göstermek istiyorum. Bu arada odamdaki her şeyi size tanıtacağım. Abim sabah kalması için de şey yapacağım. Abim de inşallah popitleri tanıtır yani. Böyle popitim var arkadaşlar. Size bir de dondurmalı popitim göstereceğim. Şimdi şu. Arkadaşlar şunlar bilenler varsa, adını bilenler varsa like atsın. Ben bir şey söylemiyorum. Bakın arkadaşlar. İçinde bıçak var.
Nilay.
Efendim. Bir de gene popolarımı koyuyorum. Koyayım. Evet, dedemin aldığı ayıcık tonto. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi köpek seti. Kemik. Kemik kabı. Yemek kabı yani. Böyle koyuyoruz. Köpek çok tatlı. Burada da bakım malzemeleri var. Çok çok çok. Yerine koyuyoruz hemen. Çok üzülüyor köpek. Köpek şey mi istiyor hemen gel verelim. Neyse. Uyuyor zaman kalmayacak. Bu benim kumbaram. Her şeyi hızlı hızlı gösteriyorum. Ama sonra zaman kalsın. Tamam, makyaj masam da gösteriyorum. Arkadaşlar farım. Ay, işte benim farım. Çok ağır. Benim farım arkadaşlar.
Var içindekiler göstereyim. Farı düğüne giderken falan kullanıyorum. Düğüne çok gidiyorum. Bu da benim her şey geçen krem. Bu da çözüm kırılsın inşallah inşallah. Hiçbir şey olmaz. Toka setini göstereyim arkadaşlar. Cidden çok toka var. Dur dur. Az burada az toka var değil mi? Öje.
Miray.
Ha.